Teknolojiyi eğitime dahil etmek, öğrencilerin dijital dünyaya hazırlanmalarına yardımcı olur. Öğretme ve öğrenmenin heyecan verici yollarını sunar. Öğretmenler dijital işbirliği aracılığıyla öğrenciler arasında ekip çalışmasını, problem çözmeyi ve farklı bakış açılarına saygıyı teşvik edebilir. Üstelik bu araçlar herkes nerede olursa olsun sorunsuz bir işbirliğine olanak sağlayarak zaman yönetimini ve yaratıcılığı arttırır. Bu teknolojiyi kullanarak bireyler ve ekipler nerede olursa olsunlar gerçek zamanlı olarak iletişim kurabilir, fikir paylaşabilir ve projeler üzerinde birlikte çalışabilirler. Sonuç olarak uzaktan çalışma katılan herkes için çok daha verimli, üretken ve keyifli hale gelir. Dijital araçları benimsemek, yeteneklerimizden en iyi şekilde yararlanmamızı ve başkalarıyla bağlantı kurmamızı sağlayarak eğitim ve iş deneyimleri daha iyi bir hale getirir. Sanal toplantılar günümüz dünyasında iletişim kurma şeklimizin önemli bir parçası haline geldi. Sanki hepimiz aynı odadaymışız gibi gerçek zamanlı tartışmalar, etkileşimli sunumlar ve soru cevap oturumları yapmamıza olanak tanırlar. Kameralar sayesinde birbirimizin yüzünü görebilir ve yüz yüzeymiş gibi konuşabiliriz. Bu da iletişimi sorunsuz ve etkili hale getirir. Sanal toplantılar yalnızca profesyonel ortamlarda değerli olmakla kalmıyor, aynı zamanda eğitimde de vazgeçilmez bir hale geliyor. Fiziksel sınıfların bir seçenek olmadığı zor zamanlarda bile öğrenciler için etkileşimli öğrenme deneyimleri yaratır. Sanal toplantılar nerede olursak olalım bağlantıda kalmamıza ve etkileşimde kalmamıza yardımcı olur. Kullanıcıların video ve ses gibi bağlantı kurmasına olanak tanıyan en popüler ortak çalışma platformları şunlardır: Zoom, Skype, Google Toplantı. Çevrim içi işbirliği platformu temel olarak bulut tabanlı bir sistemdir. Bu verilerin ve araçların uzak sunucularla sağlandığı ve internet üzerinden erişildiği anlamına gelir. Katılımcılar fiziksel konumlarına bakılmaksızın aynı dosyalara, belgelere veya projelere aynı anda erişebilir ve bunlar üzerinde birlikte çalışabilirler. İşbirliği araçları aynı zamanda üretkenliği artırır ve bağlantılı bir çalışma ortamını teşvik eder. Bu tür örneklere bir bakalım. Google Jamboard, Microsoft Docs ve Smartsheet. Bu platformlara şimdi bir göz atalım. Google Workspace. Google dokümanlar, e-tablolar, slaytlar ve daha fazlasını içeren bir ortak çalışma araçları paketi sunar. Bu araçlar belgeler, e-tablolar ve sunumlar üzerinde gerçek zamanlı işbirliğine olanak tanır. Microsoft 365. Google Workspace'e benzer şekilde gerçek zamanlı ortak çalışmayı ve iletişimi kolaylaştıran Word, Excel, PowerPoint ve Teams gibi ortak çalışma alanlarını içerir.
Öğretmenler ve öğrenciler ayrıca başarılarını sergilemek için web siteleri, platformlar ve çevrimiçi portföyler tasarlamak üzere ekip kurabilirler. Bu, işinizi ve başarılarınızı dünyayla paylaşmak için internette kendinize ait bir alana sahip olmak gibidir. Ancak dijital çözümler oluşturmak ve çalışmalarını sergilemek için becerilerini ve fikirlerini birleştirerek birlikte çalışabilirler. Çevrim içi işbirlikçi araçlar, öğrencileri dijital dünyaya hazırlamada ve yenilikçi öğretim yöntemleri sunmada önemli bir rol oynamaktadır. Bu araçlar öğrencilerin sanal ekip çalışmalarına katılmasına, problem çözmesine, bu becerilerini geliştirmesine ve zaman yönetimini kolaylaştırmasına olanak tanır. Sonuç olarak bireyler nerede bulunursa bulunsun üretkenlik artar ve işbirliği zahmetsiz hale gelir. Bu işbirliğine dayalı yöntemleri eğitime getirdiğimizde hem eğitimciler hem de öğrenciler için öğrenme deneyimini, iletişimini ve yaratıcılığını geliştirebiliyoruz. Bu, eğitimin modern dünya için işe yaramasını sağlamakla ilgilidir.